Kısaca bentoniti bir tanımlasak, bentonit nedir? E, çünkü insanlar bunu çok merak ediyor.
Evet.
Şöyle bir dakika içerisinde bentoniti bir tanımlamaya kalksanız e, nasıl tanımlarsınız?
Tabii bentonit e, dünyada bilinen yaklaşık yetmiş beş seksen çeşit kil var. Kil minerali var. Bu kil minerallerinden bir tanesi. Ama e, kendisinde sahip olduğu önemli özellikler nedeni ile kullanım alanlarına baktığımızda yenilebilir ve gıda sektöründe kullanılan beş altı tane kilden bir tanesi. Ancak e, hiçbir kilde olmayan, sadece bentonitte olan, e, çok e, küçük tanelere bölündüğü takdirde, nanotik tanelere bölündüğü takdirde, ki bölünmesi çok zor değildir. Kendisi zaten bir nanokompozit olarak tanınır. E, bütün tanecikler yüksek negatif iyon özelliği kazanır. Bundan dolayı da e, insan vücudunda veya bitkilerde veya hayvanlarda hastalık yapan tüm patojenler, toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri ve parazit, bunların hemen hemen yüzey yüklerinin tamamı pozitiftir. Bentonit çok yüksek negatif iyon kabiliyetiyle e, fiziğin temel kuralı olan e, zıt kutuplar birbirini çeker prensibinden hareket ederek e, bütün bu zararlı patojenleri mıknatıs gibi çekerek bağlar ve vücuttan atılmasını sağlar. Bu nedenle e, yüzlerce hatta çok daha fazla sayıda hastalığın önlenmesinde kullanıldığı gibi bence asıl kullanılması gereken alan e, vücudu hasta olmamak için, yani koruyucu hekimlikte asıl kullanılması gerekli yer budur. Çünkü e, her vücuda giren toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit bir miktar tahribat yapar. Bunların ne kadar önce vücuttan atılması kolay ise ya da atılabilirse vücudun e, sistemlerin ya da immün sistemin bu kadar ayakta kaldığı görülmüştür. Tabii insan vücudunun bunu atan bir sistemi de var. Bunu kabullenmek lazım. Yani bu vücuda girmezse e, insan vücudu bu toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, paraziti atamıyor mu? Atamadıkları da var. Mesela ağır metali kolay atamıyoruz. Radyasyona hele hiç etkili olan hiçbir şey yok. E, serbest radikalleri vücut bir şekilde vücuttan atmaya çalışıyor. Sağlıklı çalışan vücut. Ama e, bentonit bunların içerisinde müthiş büyük bir yardımcı. En büyük özelliklerinden bir tanesi de e, moleküler parçalanma ya da biyolojik parçalanma ya da bileşenlerine ayrılmama durumu olduğu için midede hiçbir şekilde yan etkisi yok. Vücuda nasıl girdiyse e, kendi ağırlığının yüzlerce katı toksin, ağır metal, virüs, bakteri toplayarak vücuttan ayrılma özelliğine sahip.
Evet, ağzına sağlık. Bir sonraki soruyu da arada cevaplamış oldunuz siz.